Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu A sekiz Royale Pass. Yine böyle bazı piyasada paylaşılan birkaç şeyler var. Onların incelemesini yapacağız. Gelebilir mi, gelmeyebilir mi? Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazarsınız fikirlerinizi. Ama böyle net olan bazı şeyler vardı. Onları da iki gün önce falan videosunu çekmiştim. Oradan da onları izleyebilirsiniz ekstradan arkadaşlar. Bu arada dün bildirim gelmemiş olabilir. Dün yine yeni Erangel ile alakalı bir video çektim. Erangel'da değişiklik olacak arkadaşlar. Onu da dünkü videodan izleyebilirsiniz. Videomuzun açıklama kısmında International T V WhatsApp kanalımız mevcut. Oradan da videoları takip edebilirsiniz. Ayrıca hani bildirim gelmiyor büyük bir ihtimalle çoğu zaman. Oradan da direkt izleyebilirsiniz. Ekstradan her akşam da TikTok'ta yayındayız arkadaşlar. Oraya da gelebilirsiniz. Türkiye saatiyle saat işte on bir on iki gibi başlıyor. Açıklama kısmında onun linki de mevcut TikTok'un. YouTube kanalımıza da abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Şimdi sağ tarafta gördüğünüz gibi benim oyun I D'mi yazdım. Normalde uğraşmam arkadaşlar <laughs> çok popülerlik olayıyla. Ama ve lakin bu adamı yenmemiz lazım. Şimdi şu videoyu çektiğimde arkadaşlar saat olarak birazdan şeyini de göreceğiz. Şu isimleri bir okuyayım. Karım da karım diye bir arkadaşımız atmış. F F Mehmet, bir B Ahmet, bir tane böyle ayıcık olayı var. T C Erco, Zoldayk, dört K Biba, Biba Helmi, Helmanya'da neyse Ateşbor, Bay Yargı, Grits Devil, Ateşbor var, Cekaba var, Panda var, F F W X Batur bir V S dört, Gölge, Kabus, Ayaz. İsmi gözükmeyen arkadaşlar varsa da onlara da çok teşekkür ederim. Arkadaşlar şu an adamla aramızda yüz yetmiş iki bin fark var. Yalnız adam kapatıyor. Dün nereden baksanız yüz bine yakın farkımız vardı. Adam üstüne yani bize yetmiş bin fark atmıştı. Şu an normalde e, yüz ne kadar işte yüz yetmiş iki bin fark mı var? Biz altı yüz yetmiş beşteyiz, o da beş yüz ikide. Bitmesine altı saat elli dört dakika var bu videoyu çekerken. Siz videoyu izlediğinizde büyük bir ihtimalle daha az olacak arkadaşlar. Popülerliği olan arkadaşlar varsa rica ediyorum şu adamı yenmemiz lazım. Yani bayağı bizlere gıcık bir adam, onu söyleyeyim. Normal sayfasına da baktım. Hem e, Türklere hem Azerbaycan'daki Türklere. Herkese böyle bir gıcıklığı var gibi duruyor. Ondan dolayı şöyle bir destek atarsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi hemen olaylarımıza geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde başlayalım. Bu yeni paylaşmış biri yine. Şöyle bir birinci seviyede ekranda gördüğünüz gibi morlu bir set paylaşmış arkadaşımız. Bir de A sekizde bu gelecek diyor.
Tabi değişik bir set. Yani bir seviye setlerinde olabilecek setlerden bir tanesi. Ama tabi böyle bir set gelir mi bilmiyoruz. Şu an sadece inceliyoruz. onuncu seviyede böyle bir set demiş. Yani bu ekstra değişik. Onda bizde set geliyor muydu ya? Bilmiyorum ama dikkat etmedim. Bir dakika. Şimdi merak ettim bak. Alttan bir bakayım hemen hızlıca arkadaşlar. Onda geliyor. Onda ne geliyordu bizde ya? Mesela onda ha, aa mesela araç des şey robot deseni var bizde. Neyse burada böyle bir set paylaşmış. Robotla alakalı bir olay var. Aslında güzel. on birde şöyle bir beleş emoji var demiş. Böyle duyma değişik bir şey yapmış, anlamadım. Farklı bir emoji. yirmide şöyle bir kask koymuş. Bu iki seviyesi büyük ihtimal. Bu da bir seviyesi. yirmi beşe bedava paraşüt demiş. otuzda şöyle bir M yedi koymuş. Turkuaz, beyaz, pembeli değişik bir M yedi. Devam edelim. Of of of. Bu ne lan? otuzda da bir emoji koymuş. Bu set <laughs> bu set nerede? <laughs> Acaba kırka mı koydu bunu, ne yaptı? Tabii değişik bir olay. Morlu. Aslında normalde setler güzel de bunlar gelir mi? <laughs> Önemli olan o. kırktaki set güzel bir set. Gelse güzel olur. Yani buna benzer de gelse güzel olur. Ama bunların çoğu Çin'de gördüğüm setler arkadaşlar. Onu da söyleyeyim yani. Mor ağırlıklı. Devam edelim. ellide ne koymuş? Scarlet var. Yükseltilebilir Scar koymuş. Kırmızı, mavi, pembe, mor mu neyse böyle sarılı değişik bir. Yani biraz su tabancasına benzer gibi ama farklı bir şey. Devam edelim. altmışta şöyle bir çanta koymuş.
Oo, avatara bak. Şimdi bu yüz seviye avatarı mı? Herhalde öyle. Devam edelim. Şöyle bir çanta süslemesi var. Aha, kırmızı başlıktaki tilki değil mi? Şey, kurt değil mi o? Şöyle bakayım. Aynen. Tamam. yetmişte şöyle bir set gelecek demiş. Beleş. Motor koymuş bir tane böyle. Bu arada bonus pasta gelecek zaten motor. Yine morlu bir şey. Devam edelim. M dört. doksan M dört koymuş. Ya umarım var ya A sekiz Royal Pass'ta ya bir M dört gelsin. <laughs> Allah rızası için bir M dört gelsin ya. Yani M on altı A dört değil, Scar değil, A K değil, M, bir M dört deseni gelsin. Abi tek renk de olur, problem değil. Bir M dört deseni ya. Bir de şeye gelirse sallıyorum elli seviyeye gelse var ya mükemmel olur böyle üç seviyelik var ya. Öldürme mesajlı. Vallahi patlama yapar yani R P. Şu anda iyi satılıyor ama öyle olsa daha da iyi satar. Devam edelim. Evet, yüz seviyede bunu paylaşmış. Bu ne lan böyle? Firavun tarzı mı diyeyim <laughs> değişik. Bunun düz hali yok mu? Yandan mı bakıyor bu sürekli bize? Ah. Karşıdan da bu şekilde duruyor. Farklı bir set. <laughs> Değişik, enteresan olmuş. Evet, yani böyle şeyler paylaşmış arkadaşlar. Yani en fazla hani hangileri varsa onları sizinle paylaşmaya çalıştım. Tabi bunların hiçbiri garanti olan şeyler değil ama siz hangisini gelmesini isterdiniz? Veyahut da bu tarzda setlerin gelmesini ister miydiniz? Yorumlara yine fikirlerinizi yazın. Dediğim gibi arkadaşlar popülerlikte desteklerseniz çok sevinirim. Çünkü rakip bayağı dişli bir rakip ve biraz gıcık bir rakip arkadaşlar. Bizlere karşı. Böyle enteresan bir rakip. Destek verirseniz sevinirim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize çok iyi bakın. Bay bay.